Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Galatasaray Beşiktaş dev derbi maçında sizlerle birlikte değerli izleyenler, dilerseniz maça geçelim ve maçla ilgili bilgilere başlayalım değerli izleyenler. İki takım arasında oynanan son beş maça baktığımız zaman iki defa Beşiktaş, iki defa Galatasaray ve bir maç berabere bitmişti. O beraber biten maçta pandemi dönemine gelmiş, hatırlayacaksınız. Galatasaray evinde oynadığı son beş maçı da dördünü kazandı, biri berabere. Öte yanda Beşiktaş son kazandığı maç iki bin on beş iki bin on altı sezonu Talisca'nın attığı go-, gol. Çok pardon, Sosa'nın attığı gol. Hatırlayacaksınız, Mario Gomez Sosa o dönemdi. Aynı şekilde tabii Beşiktaş, Galatasaray'la ilgili de şunu verelim. Galatasaray'da Vodafone Park'ta hiç kazanamadı. iki bin on yedide zaten açılmıştı Vodafone Park. Yani iki takım da kendi evinde deplasmanda zorlanıyor aslında. Bu istatistik bunu gösteriyor diyebiliriz aslında. İki takım da şimdiden başarılar diliyoruz işte Galatasaray'da. Kırmızı meşaleler. Emre Taşdemir bugün ilk on birde. Galatasaray doğrudan rakibiyle oynuyor. Çok önemli bir maç. Bugün Abdülkerim Bardakçı yedekler arasında yine geri döndü. Emre Taşdemir yine ilk on birde. Ben spikeriniz Batuhan Gölüt. İki takıma da başarılar diliyorum ve bu muazzam derbiye, maça, belki de şampiyonluğu belirleyecek maçlardan bir tanesi. Berabere kalındığı takdirde Fenerbahçe'nin işine yarayacak tabii ki. O zaman ben spikeriniz Batuhan Gürüt bu maçın anlatımında sizlere anlatmaktan mutluluk duyuyorum ve maça Galatasaray başlıyor. Derbiye, maçı, cumartesi akşamını güzelleştiren maça Galatasaray başlıyor. Emre, Oliveira, Emre. Bugün Emin Bayram oynuyor. İlk defa bir derbi tecrübesi. Değerli izleyenler, Oliveira. Torreira kendi evinde oynamanın avantajı da var tabii ki Galatasaray'da, fakat Şenol Hoca da iyi bir başlangıç yaptı. Rashica iyi yere orta geldi. Icardi gelmedi. Kerem vuruyor. Ersin. Ersin Destanoğlu iyi yere. Weghorst'un oynayıp oynamayacağı belli değil. Gezal sakat fakat biz burada çıkartamıyoruz kadrodan. Nelson. Torreira. Rashica. Bir kez daha Nelson. Ön alanda iyi bir baskı var. Delali ile beraber Beşiktaş'ta. Emin Bayram. O araya atmak istedi. Gedson. Delali. Salih Uçan. Emre. Oliveira. Torreira. Mertens. Rashica. Oliveira. Torreira. İyi yere Emre Taşdemir. Emre içeri baktı. Oliveira'ya doğru gelmedi. Torreira. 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 Ersin.
Ersin Destanoğlu, Salih Uçan, Torreira, Kerem Aktürkoğlu, iyi bir kayma Mertens. Dries Mertens. Emre Taşdemir, Mertens. Bir ekstra pas daha Emre, Kerem, Kerem bakıyor. Kerem vuruyor Ersin. Dönen top Kerem yine Ersin. Out. N'Koudou kafayla değerli izleyenler Arthur Masuaku. N'Koudou. Sacha Boey. Sacha Boey. Kerem Aktürkoğlu. İyi bir çalım Kerem. Kerem geliyor, Galatasaray geliyor. Oliveira. Oliveira vuruyor dışarıda. İlk on beş dakika inanılmaz güzel başladı derbi. Galatasaray'ın üstünlüğüyle beraber. Skorda hala tabii ki denge var. Skor bozulmadı. Delali. Torreira'nın bir baskısı var. N'Koudou. Torreira. Icardi. Oliveira. Tek top denemesi. Rashica'ya doğru. Baskı var. Tayyip Talha Sanuç. Son haftanın belki de son haftaların daha doğrusu en iyi stoper diyebiliriz form olarak. Tayyip Talha Sanuç ve bu arada Oliveira bir frikik kullanacak. Oliveira. Pası başlatmak istedi. Salih Uçan. Tam zamanında doğru yerde. Emin Bayram. Sacha Boey. Tabii ki bakalım Salih Uçan milli takımı bu sefer seçilebilecek mi? O da önemli. Emre Taşdemir. Oliveira. Biliyorsunuz milli takımımızın da ayın on dokuzunda Çek Cumhuriyeti ile bir hazırlık karşılaşması var. N'Koudou, Sacha Boey, Sacha Boey, Sacha Boey. Top Galatasaray'da kaldı. Nelson. Zor bir pas. Kerem'e doğru. Rozier oradaydı. Kerem. Bir elle oynama Kerem. Tayyip Talha Sanuç, Ghezzal. Rozier. Baskı vardı. Icardi. Oradan çıktı Icardi.
Lütfen dikkat.
Mauro Icardi bakıyor arkadaşlarına dağılmıyor Kerem.
Parkların önünde ait kayıp bir kız çocuğu bulunmuştur. Ailesinin danışmaya gelmesi rica olunur.
Emin Bayram ve büyük hata. Gedson geliyor. Beşiktaş geliyor. Gedson. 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 Nelson çıkardı. Dönen top Delali out. Mutlak gol pozisyonu. İşte Gedson, Nelson gol kararı sistemi devrede.
Evet, gol yok değerli izleyenler. Top tam çizgide. Nelson. Emin Bayram'ın yaptığı hatada Beşiktaş faydalanamadı bu hatadan. Emin Bayram. Yine bir pas hatası Emin Bayram'dan taç. Dakikalar otuzu gösteriyor değerli izleyenler. İlk otuz dakikada iki takımın da atakları var. Net pozisyonları var. Beşiktaş'ın az önce Gedson'la, Galatasaray'ın da Kerem'le beraber gelen pozisyonları vardı değerli izleyenler. Yine Oliveira'nın şutları vardı. Bu arada Rashica girdi araya. Rashica, Rashica. Sayısı geçti Rashica. Rashica araya doğru. Mertens, Mertens, Ersin. Oliveira. Bir şut daha gelir mi? Ersin rahat bir şekilde aldı topu. Salih. N'Koudou, Sacha Boey yetişmeye çalışıyor. Geçen hafta cezalıydı değerli izleyenler. N'Koudou, Emin Bayram, Nelson. Top Galatasaray'da kaldı ve alkış da geldi tribünlerden Emre. Hızlı çıkabilir mi Icardi? Kerem. Tayyip Talha karşısında. Kerem çok şık bir çalım. Kerem, Emre orta geldi. Rashica, Ersin. İki güzel hareket. Ersin Destanoğlu. Oliveira, Mertens. Kerem. Kerem yine dar alanı bu gördü. Kapattığı köşeye şut çekti. Oliveira. Emin Bayram. Emre. Mertens. Emre. Emre. Korner. Hemen yanıma gel diyor. Mertens'e Oliveira. Mertens. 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 Gedson rahat bir şekilde aldı topu. Baskı var. Ghezzal. Kerem. Ghezzal. Rozier. Rozier. Sergio Oliveira. Kerem Aktürkoğlu. Galatasaray geliyor. Salih de onu yakalamaya çalışıyor. Kerem'in pası Emre Taşdemir. Emre. Şimdi bıraktı Mertens. Mertens yine dar alanı mı? Sürekli yakın köşeye vurmaya çalışıyorlar. Üçüncü şutu bu Galatasaray'ın yakın köşeye attığı. İyi orta. Salih. Kerem. Oliveira bir ortada. Rashica'ya doğru. Saiz. Emin Bayram. Kerem. Kerem bir çalım. Kerem. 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 Kafa gelir mi Saiz? Oliveira. Torreira. Ersin. Muazzam iki hareket. Oliveira hemen kullandı. Nelson, Ersin ve maç da bitiyor değerli izleyenler. Daha doğrusu ilk yarı bitiyor değerli izleyenler. Gol sesi çıkmadı Türk Telekom Arena'da ilk yarıda.
İşte bu Kerem'in kaçırdığı ilk pozisyon Galatasaray adına. on iki şutu var Galatasaray'ın, iki şutu var Beşiktaş'ın. Beşiktaş'ın da kaleye yaklaştığı çok çok önemli bir pozisyon var. Çizgiden çıkardığı Nelson'un ikinci yarıya, derbiye ikinci yarıya Beşiktaş başlıyor. Salih. Gedson. Baskı var. Rozier. Ghezzal ve Kerem araya girdi. Hakem faulü tespit etti. Halil Umut Meler. Salih. Sacha Boey. Rashica. Icardi. Icardi. Oliveira. Emre geliyor. Emre ile beraber Galatasaray da geliyor. Kerem. Icardi. Icardi Ersin. Oliveira yine kullanacak. Sergio Oliveira sert bir orta arkaya doğru. Rashica bıraktı. Weghorst'a çarpan top. Penaltı mı? Hakem dışarıda diyor Oliveira. Bir ortada buradan gelecek. Oliveira orta geldi. Rashica! Derbide bir sıfır öne geçiyor Galatasaray. Oliveira'nın ortası. Rashica harika vurdu. Tam doksana. Ersin ters ayakta yakalandı daha doğrusu değerli izleyenler. Dakika elli bir, derbide bir sıfır geçiyor Galatasaray. Gedson bakalım nasıl bir reaksiyon verecek Beşiktaş. Kerem. Tayyip Talha Sanuç. Salih. Salih bu arada Icardi'nin baskısı var. Mertens, Icardi. Salih oradaydı. Icardi geliyor, Galatasaray geliyor. Icardi. Oliveira Ersin. Aşıttırma denese belki de gol olabilirdi. Icardi. Bir kez daha top Galatasaray'da kalıyor. Torreira. Emre. Ekstra bir pas. Kerem. Çok şık döndü Kerem. Kerem'in şutu. Geçen sezon iki sıfır biten maçta iki golün de sahibiydi Kerem. Hatırlayacaksınız. O dönem Dominik Torrent'te Valerien Ismael vardı. Kulüplerin başında Salih. Salih geliyor değerli izleyenler. Salih. Sacha Boey. Icardi. Icardi oradan çıkarttı. Emre Taşdemir'e doğru ve ikinci gol için Galatasaray geliyor Emre. İyi yer orta gelmedi. Rashica. Masuaku penaltı. Elle oynama penaltı. İzliyoruz pozisyonu bir kez daha. Masuaku. Burada öbür açıdan görmemiz lazım tabii ki. Fakat Oliveira topun başında. Oliveira. Oliveira! iki sıfır oldu. Galatasaray iki sıfır yaptı.
Bununla ilgili bir istatistik vermek gerekirse Galatasaray burada oynadığı son beş maçta berabere biten maç dışında bütün maçlarda iki gol atmayı başardı Beşiktaş'a karşı.
Galatasaray'ın golü yirmi yedi numara Sergio Oliveira.
Weghorst, Ghezzal, Emre Taşdemir de orada değerli izleyenler. Ghezzal, Emin Bayram, Taç Beşiktaş'ın. Emin Bayram, Oliveira uzaklaştırmak istiyor. Gedson, Emre. Büyük bir hata vardı. N'Koudou çok kötü vurdu Muslera. Rashica. Maçtaki gol perdesini açan isim de Nelson. Torreira. Sacha Boey. İyi bir çalım Sacha Boey. Sacha Boey bir çalım daha. Mertens. Mertens. Oliveira. Ersin. Emre. Kerem. Emin Bayram. Torreira, Emre Taşdemir, Kerem, Oliveira, Kerem, driblingini kullandı Kerem. Kerem bakıyor arkadaşlarına, Kerem. Kerem hala zorluyor Rozier. Bu pozisyonda başarılı Beşiktaş. Emin Bayram. Emre Taşdemir ve büyük bir hata geldi Delali. Weghorst. Emre de oradaydı. N'Koudou, Sacha Boey. Nelson girdi araya. Sacha Boey. Nelson. Salih. Torreira. Orta alanda büyük bir mücadele var değerli izleyenler. Sacha Boey, Oliveira, Emre. Oradan çıktı Galatasaray. Kerem. Bir top kaybı daha. Ghezzal. Gedson. Emin Bayram. Araya girdi Galatasaray. Icardi. Mertens. Mertens çok şık bir çalım. Mertens ikinci çalım olmadı. Elle oynama. Halil Umut Meler bir kez daha orayı gösteriyor. Juan Mata, Barış Alper Yılmaz ve Yunus Akgün. üç değişiklik birden Galatasaray'da değerli izleyenler. Kerem Aktürkoğlu, Mertens, Rashica. Gol perdesini açan Rashica oyundan çıkıyor. Nelson. Nelson çok kötü vurdu. Out. Bir sürpriz şut çekti. Kimse beklemiyordu. Tabii Nelson da duran toplarda Danimarka milli takımında da hakim bir oyuncu değerli izleyenler. Salih.
Sacha Boey, Sacha Boey. Verdi pasını Yunus, Sacha Boey. Torreira, Oliveira, Torreira. Mata, Juan Mata, Rozier. Emin Bayram. Kötü bir kontrol Emin Bayram. Ama o top Emin'de kaldı Torreira. Nelson. Tüm hatlarıyla geliyor yine Galatasaray. Üçüncü gol için Nelson. Nelson. Nelson kendi geldi. Oliveira gol! üç sıfır oluyor Galatasaray. Üçüncü golü buluyor. Nelson kendi geldi. Ortasını yaptı. Golü buldu. Son on dakika girerken üç sıfır oldu değerli izleyenler.
Galatasaray'ın golü yirmi yedi numara Sergio Oliveira.
Beşiktaş'ta bir değerlendirme yapmak gerekirse tabii ki Delali'nin ve N'Koudou'nun formsuzluğu. Cenk Tosun büyük ihtimal bu maçta oynayacak tabii gerçek hayatta. Cenk Tosun da çok büyük bir etken özellikle Şenol Güneş'in elinde. Emre baskı var Emre. Bir kez daha araya giriyor Galatasaray. Emre araya bıraktı Mata. Mata çok şık çekti. Mata! Alakasız bir şut. Al. Delali. Baskı var Yunus Akgün'den Weghorst. Delali. Torreira. Bu arada Icardi değerli izleyenler. Torreira, Icardi yine bir orta alanda mücadele. Delali. Oradan çıkan takım Beşiktaş oldu. Redmond. İyi yere Weghorst, Muslera, Nelson. Dönen top Delali. Hemen kapattı orayı. Top ağlarda. Delali. üç bir oldu. Delali'nin golü.
Beşiktaş'ın golü on bir numara Dele Alli.
Fark ikiye indi değerli izleyenler. Icardi. Yunus Akgün dakika doksana geliyoruz artık. Gözler dördüncü hakemde. Yunus. Torreira. Sacha Boey. Lucas Torreira. Torreira. Kendi gidiyor Torreira ve yerde kalıyor. Delali. Delali'nin maçtaki açısıyla yakından açısındaki saçı farklı. Neyse.
Oliveira bıraktı. Barış Alper. Yunus. Oliveira Ersin. Yanıma gel diyor. Juan Mata'ya. Mata. Oliveira. Verdi pasını Torreira. Havadan Yunus'a. Yunus vuruyor dışarıda ve maç bitiyor değerli izleyenler. Galatasaray üç, Beşiktaş bir. DERBİ sonucu değerli izleyenler, Galatasaray Dünya Kupası öncesi son derbiyi kazanıyor böylece. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.